Merhaba, herkese iyi akşamlar. <clears throat> Arçelik günlük grafik. Şey gibi yapayım ya. Ne o Twitter şeyde de var. Trendwave'de falan filan da var. Hemen böyle görüyorlar. Aa, ikili tepe dip falan. Öyle yapayım bir ikili tepe dip değil tabii ki, alakası yok. Önce onunla başlayayım. Çünkü mutlaka gören vardır sağda solda. Bu bir ikili tepe dip formasyonu değil arkadaşlar. <clears throat> Sebebini de söyleyeyim, öğrenmiş olun. İkili tepe dip formasyonuna giderken örneğini de bulsam da keşke şurada göstersem ama bir örneği var mı hatırlamıyorum. Şuraya gidişlerde hacimli olacak. Şuraya gidişte hacimsiz olacak. Yani birinci gidiş hacimli, ikinci gidiş hacimsiz. İkili dip ve tepede de böyledir. Dolayısıyla burada bir hacimsizlik göremiyoruz. Hatta tam tersine ikinci tepeye giderken hacim artmış. Bu ne demek? Bu şu demek. Arçelik yatırımcısı 27 lirayı 28 liraları Arçelik'te çok sevmiyor demek. Yani biraz daha yukarı fiyatlamak istiyor demek açıkçası. Dolayısıyla yani bu bir ikili tepe dip değil. Onu bir başta söylemek istedim. Çünkü mutlaka gören vardır sağda solda. <clears throat> Şimdi iyi bir mum var. Mum formasyonu olarak iyi bir de formasyon var. Burada şu akımın, kısa akımın bittiğine işaret edebilir bu formasyon. Şimdi mum formasyonları %100 değil söylüyorum, her zaman hatırlatıyorum. Ama yani bu mumdan sonra en azından üstel 8'in üstünde şu an 27.58 ve oranın üstünde kalmasını bekleyebilirsiniz. Şimdi kalır mı kalmaz mı onu dediğim gibi %100 söylemek mümkün değil. 27.10 üstünde olumlu seyrine devam eder ve 25.22 bozulmadan da Arçelik, yani şu ana trendten bahsediyorum şurada ta işte Mart'tan gelen trendten, o 25.22'de bozulmadan o trend açıkçası bozulmaz. Çünkü trendi çizen ana akım o ortalaması odur. 25.22'dir. Yani birinci sıralı destekleri 27.58, 27.10 ve 27.58 güvenilir bir destek değil, onu söyleyeyim. O belki çok kısa trade edenler, gün içi alıp satanlar için bir anlam ifade eder. 27.10, 25.22, arada da bir destek noktası da 26.22. Dolayısıyla böyle takip edebilir aşağı yönlü hareketler. Yukarı yönlü hareketlerde tabi burada 29 kırılmıyor. Yani 29 kırılmadan Arçelik Sasa gibi olur. 29 kırılmaz. Yani Sasa'da birkaç videodur söyledim, sanki bu kamyon bu yükü çekemiyormuş gibi bir hareket vardı orada, artık bir yavaşlama vardı. Burada tam olarak o yok şu an ama Sasa'da işte bir aydır, bir buçuk aydır sürüyordu o.
Biraz da aşağı verdi tabii, oradan sonra bir toparladı. Şimdi tekrar yerine geldi. Bir düzleşme var yani tepede. O da 29 direncinden kaynaklanıyor açıkçası. O direncin geçilmesini izlemek lazım. Yani orayı geçiyorsa bundan sonra tekrar yukarı bir akım yaparsa, kısa akım şuradaki gibi. Orayı geçiyorsa bir sorun yoktur 29 liraya, ama geçemiyorsa tekrar desteğe doğru hareket açıkçası beklenebilir. Tabii bir ısınma vardı Arçelik'te. RSI'ye baktığınız zaman bu ısınma artık son buldu. Bir soğurdu yani hisse şöyle bir kendini. Çok hızlı hareketle gelmişti. İşte 80'den bozuldu. Yani 80 burada aslında şey olabilir. Normalde 75-80 arası Arçelik'te bir kar realizasyonu alanı olarak söylerim. Fakat bu ara şeyi çok iyi. Yani momentumu da çok iyi oldu. O momentumla beraber 80 tepesinde RSI'de geçti. Yukarı bir akım veriyor mu? Henüz onaylanan yukarı bir akım yok yani. Bu mum o yukarı akım vermeye algoritmada, yani algoritmadan bahsediyorum. Yetmez. Ama bir tane daha yeşil mum olursa RSI tarafından evet bir yukarı akım onaylanmış olur. MACD yani, ya da şöyle söyleyeyim, bir tane daha yeşil demeyeyim de siz RSI'yi açın bakın, yani 61'in üstüne çıkıyorsa 62 civarına geldiği gün artık o akım biraz daha onaylanır. MACD sıfırın üstünde hala aşağı bir yön gösteriyor ki bu 12-26 MACD'dir. 1-2 gün, 2 gün falan geç gelebilir. Bunun dışında Arçelik için söyleyeceğim bir şey yok. Tabii burada 29 geçilirse 1.618 geçilmiş olacak. Aslında 1.272 de şuradaki desteğe denk gelir aşağı yukarı 25 lira falan. Hani şimdi hadi açayım bakayım ona da ya. Aklımızda kalmasın. Video zaten biraz uzadı. Bugün de biraz uzuyor videolar ne hikmetse. Evet, tam oradan dönmüş. Yani 1.272 25-20'den almış bir önceki dipte desteği. Yukarı doğru devam halinde 2.618'de 38.94'e geliyor da bugünden yarına değil tabii. Yani 50 günden ana olarak 50 günden kopmadığı müddetçe ve 618 yani 29 tepesi geçildi, oraya yerleşildiği zaman bir sonraki Fibo sayısı da 38 lira 94 kuruşta. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Hacimler iyi, güzel, ortalamanın üstünde. Orada da bir sıkıntı yok. Yani hissenin ticareti sürüyor. Bir malın ticaretinin sürmesi için o mala ve ya da yükselmesi için sayıca o mala rağbet gerekir. Bu da ne demek? Şu demek, hala Arçelik'e rağbet ortalamanın üstünde. Tam biraz ortalamalara düşmüş ama var diyebiliriz. Herkese iyi akşamlar dilerim.